Demê şima bi xêr qomê ma û qîmetgiran. Mi va ke nîya vîdeoyê de kilmek viraznê, derheqê xebatê Alevi Meclis Girişimi de şima rê biwanîne, şima kî goşdarîn bikerê, goş sernê, ci ra çi fam kenê, çi kuno serê şima, vatena xo ma ra vajerê. Seba ucayî sed hezar serra ke miletê ma bindest o, miletê ma feqîr o, miletê ma zulm vîneno, miletê ma kişenê, miletê ma qir kenê. No seba çina yo? Ma kî va ke ma çîyê nîyanên virazîme, miletê ma tayîna bêro têlewe, tayîna jû nas bikîme, tayîna jûbîn wayîr vejîme. No dereq de yanî Alevi Meclis Girişimi ame viraştene. Na dervazê Tirkî bîne ez. Merhaba değerli canlar. Burada Alevi Meclis Girişimi e, çalışmasını tekrar bir video olarak halkımıza e, ulaşmasını e, temenni ederiz. E, kuruluş amacı geçmişten günümüze Alevi toplumu her türlü yasak, baskı, zulüm, katliamlara rağmen yol öğretisini özünden ayrılmayıp yaşam biçimleriyle ikrar ve rıza esasına dayanan hakikat yolunu, yolu Alevilik, talip, rehber, rayber, pir, ana, mürşit, müsahiplik bağları, cem, lokma, sorgu, görgü, dar, didar, sema, saz ve tembur, Hızır kültü, dört kapı, kırk makam, rıza şehri, kamil insan anlayışı gibi öğretilere sahiptir. Kamil bilge yani olgun insan yetiştirme okulu olup edebiyat kültürü ile şiir, nefesler, felsefik, ezoterik bir anlayışla bugünlere taşıdılar. Son süreçte asimile mekanizmalarıyla, inanç mühendisliğiyle Alevi yol öğretisinin içini boşaltarak yeniden inşa etmeye çalışan devlet aklı ile güçlü bir dinamik sistem tesis ederek Alevi yol öğretisini içten ve dıştan paydaşlarıyla kuşatarak kimlik kaybına yol açmıştır. Mevcut durumda duyarlılığı arttırmak için aklı selim canların ortak aklıyla birlik ve dayanışmayı sağlamak için el ele el haka anlayışıyla her türlü asimilasyona karşı Aleviliğin kadim öğretisini yaşatmak, gelecek kuşaklara aktarmak ve bilince çıkarmak için Alevi Meclis Girişimi kurulmuştur.
Yol cümleden uludur. Ben de bu yolun talibiyim anlayışı ile tüm canlarımızı Alevi Meclis girişimi çatısı altında bir birlik ve beraberliğimizi sağlamaya davet ediyoruz. Bekliyoruz. Değerli canlar, bütün çalışmalar önemlidir. Bütün örgütlemeler önemlidir. Amaç ortada ne var? Yıllardır Alevilik bu örgütlüğü devam ediyor. Halen de onlarca örgütleme grupları vardır. Bir yüzlerce kurumlar vardır. Alevilik neden tartışılıyor ve Alevilik neden bu durumdadır? Aleviler neden ötekileştiriliyor? Aleviler neden katlediliyor? Aleviler neden sömürülüyor? Neden yasaklanıyor? Bütün amaç budur. Ve burada e, temel ilkelerimize e, geçmeden önce tekrar yine e, Alevi Meclis girişimi halkın meydanıdır. Halk alanıdır. Halkın iradesiyle yürüyecektir. Kimsenin tek elinde olan bir yapı değildir. Herkesin eşitçi bir anlayışla kibirliğin, benliğin, ötekileştirmenin, egonun olmadığı bir alanda birliğimizi, beraberliğimizi sağlamak umuduyla tüm canları bekleriz. İlkelerimizi e, madde olarak e, görüntüde vermek isterim. Tabii okuyan canlarımız olur ve dinleyen canlarımız da olur, daha iyi olur. Dolayısıyla e, madde halinde ekrana vermek daha güzel olur. Evet, şöyle geçelim. Madde bir. Alevilik yeni bir yol olmayıp, insan varoluşundan itibaren sınıflı toplum geçişlerinden, geçişinden yol öğretisi yaşanmış bir geçmiş görülmektedir. Son bin yıllık süreçte de Anadolu, Mezopotamya coğrafyasında varlığını emek sınıfı içerisinde yaşayan toplumların birlikte zalimlere karşı verdikleri mücadeleleriyle din, dil, ırk demeden taçlandırdıkları kadim bir öğretidir.
Vardan varoluş felsefesi ve yol öğretisini kendisine katmış Hak Hızır inancı, kendisiyle paylaşım öğretisiyle zenginleştirilmiş kadim bir Alevi yol öğretisidir. Madde iki. Alevilik komünal toplum yaşamını yol öğretisinde uygulayıp liyakata bağlı toplumsal değerlerini bütünlüğünü oluşturmayı yol eylemiştir. Üç değerli canlar. Doğanın diyalektiği hiçbir şeyin vardan yok olmadığı gibi yoktan da var olmadığı her şeyin zıtlarıyla birlikte bir bütün içinde var olduğunu savunan bir Alevi öğretisidir. dört. Alevilik değerler sisteminde ürettiği toplumsal ilişkilerde sömürüye karşı biat etmeyi reddeden bir sistem kurmuştur. beş. Alevilik dört kapı çar anasır, hava, su, güneş, toprak bireyin ham ervalıktan başlayarak tekamül sürecini tamamladığı Alevi yol öğretisidir. altı. Alevilikte Hak Hızır gerçeği, kainatın tamamının hak olduğunu ve Hak Hızır kavramı maddeyi eskiten yenileyen maddenin ilişki, iç çelişkisinden oluşan güç ve enerjiye enerjiyi ifade eder. yedi. Alevilikte ocak gerçeği Alevilik öğretisini talip eden Alevilere ana, talip, rehber, pir, mürşit, kişisel olgunluğunu tamamladığı Alevi yol öğreti okuludur. Ocak sistemi. sekiz. Alevi meclis girişiminde bulunan her canın eşikteki, beşikteki birdir anlayışı ile tüm halkların eşitliği esas alır, alınacak her türlü kararda rızalık esas alınır. Ve son olarak e, Aşık-ı Sadık Vefai'nin bir dizesini okumak isterim. Verdik bir güzele candan biatı, ezelden ebede giden yol bizim. Hü dedik, nuş ettik abu hayatı, hakikate doğru yol, giden yol bizim.
Evet değerli canlar. Alevi Meclis girişiminin amacı okuduk size. Temel ilkelerini de Alevice, Alevi dil anlayışıyla okuduk. Bu bağlamda sizin de düşüncelerinize ihtiyacımız vardır. Ne kadar düşünce olursa o kadar zenginliktir. O kadar katkı sağlarız bu çalışmamıza. Burada Alevi Yol Öğretim Eğitim Merkezleri e, yazısı Alevi adına açılan kurumların isimleri olması gerekiyor. Alevi Yol Öğretisi Eğitim Merkezleri. Çünkü Alevilerin ağlamaya, sızlamaya, birilerinden medet beklemeye ihtiyacı yoktur. Alevilerin okumaya, bilgilenmeye, bilime ihtiyacı vardır. Alevi toplumu ezelden, geçmişten günümüze, geçmişten günümüze kimseye bir zararı dokunmayan bir toplum, kendi halinde, kendi kurduğu rıza şehir anlayışıyla yaşamını sürdüren Anadolu'da bugünlere kadar gelmiştir. Tabii e, tarih boyunca bir e, binlerce kültürlerin, uygarlıkların yok olduğunu e, bilim önümüze koyuyor. Ve Aleviliğin bu öğretisi de, bu kültürü de yok olmaması için hep beraber benliğin, kibirliğin, egonun olmadığı bir alanda buluşmak üzere hoşça kalın. Alevi Meclis girişiminin çatısı altında birliğimizi sağlamak için aşkı muhabbetle bekliyoruz.